Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün şımarık kariyerimizin 69. bölümüyle karşınızdayım. Dostlar bu bölüm iki tane kupa kazanmak istiyoruz. Birincisi DFB Pokal ve ikincisi de Şampiyonlar Ligi. Zor olacak bizim için ama bu iki kupayı kazanıp ardından Bayern'den ayrılmak istiyoruz kardeşim. Yorumlarınızı görüyorum, izlenmeler de düştü. Yani normalde 100.000 izlenen bir bölüm artık 60.000 falan izleniyor. Hadi 70.000 falan. Belli ki Bayern'i sevmediniz. Ardeninho da sevmedi, değil mi? Si gracias. Onlar sevmediyse ben de sevmem. Abi yani Chelsea'de kal diyenleri de anlıyorum ama 60. bölümde mi 59. bölümde mi ne sormuştum. Hani Chelsea'de kalalım mı ayrılalım mı demiştim. Çoğu kişi ayrıl demişti. Keşke ayrılmasaydık ya. Yapacak bir şey yok. Belki de sezon sonunda Chelsea ile anlaşırız. Tekrardan oraya geri döneriz. Belli olmaz. Bu videonun sonunda bize gelecek olan teklifleri de değerlendireceğiz. Onlara da bakacağız ve size yine soracağım. Hangi takıma gidelim diye soracağım. Hepsini bu videoda göreceğiz ve şimdi Hoffenheim maçına geçiyoruz. DFB Pokal finali. Haydi Ardeninho, kupayı al da gel. Beyler, bu kupayı almamız lazım. Bunlar ne böyle? Bunları yenelim ya. Aklımdan çıkmıyor zaten Bundesliga'daki yenilgilerimiz. Kupayı alalım, devam edelim hadi beyler. Haydi. Haydi gidiyorum. Gidiyorum sağdan. Ah! Hocam burada faul yok mu? Hocam bu faulleri niye görmüyorsun? Neyse neyse ilerliyorum. Aman aman aman, sol tarafı gördüm. Müthiş pas verdim. Ceza alanı içi vur lan, ne yapıyorsun? Beyler iyi savunalım. Çok iyiyiz. Haydi. Haydi döndüm. Şöyle bir baktım. Geçer miyim? Geçtim. Aman aman, kaç aradan. Aradan kaç, verdim pasımı. Çok güzel. Bu kupa bizim olacak. Makine gibi oynuyoruz. Baktım arkadaşlarıma. Neredesiniz? Neredesiniz? Evet. Verdim pasımı. Çok güzel şovumu yapıyorum. Çünkü ben Ardeninho'yum ama bak orada öyle top kaybı yapma işte ya. Beyler aman aman aman. Aman adamlar geliyor. Aman tamam, girdik araya. Haydi çıkıyoruz. Çıkıyoruz, kaçıyorum ben de. Gidiyorum. Gidiyorum ben de. Gidiyorum ben de. Ayağımdan açmadım. Gidiyorum. Gidiyorum. Bıraktım. Sola sola doğru bıraktım. Harikayız. Ceza alanı içindeyim. Şimdi oyna bana doğru. Oyna bomboşum. Vurdum aradan, Allah kahretmesin ya. Ah! Oyna bana oyna. Kaleyi gördüm. Şimdi vurdum. Ay! Ayağımın dışıyla koyarım. Ben Ardeninho'yum lan. Buradan Brezilya'ya, Türkiye'ye, herkese selamlar. İşte bu. Ankara Gücü'nden başladım futbola Türkiye'de. Ondan önce Brezilya'da Flamengo'daydım. Yalnız ayağımın dışıyla ne biçim vuruyorum be. Ulan ya. Vay vay vay. Öf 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 öf.
Hocam sevin hocam. Bu kupayı alacağız, merak etme. Kalksın herkes ayağa. Aha. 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 Uzun oyna. Paketa. Paketledin önüme. Oğlum nereye paketledin derken şimdi ayağım lan. Ulan ayağım kaydı ya. Voley vurayım dedim, ayağım kaydı ya. Güzel pas, güzel pas. Şimdi baktım arkadaşlarıma. Beyler neredesiniz? Beyler verdim aradan pası. Alabilirsin onu. Koş oğlum. Ulan alabilirdin ya. Alabilirdin. Orada koşmayı bıraktın. Basıyorum önde. Oğlum adamlar çok top çevirmeye başladı. Bak ikinci yarıda ayağımıza top gelmedi. Yapmayın böyle hocam, offside. Hey. Heh tamam. Güzel. Offside'ı görmedi sandım bir an. Offside yani hocam. Oyna önüme doğru. Tamam. Bak şimdi bak. Bak rakip şuraya. Şöyle yaptın geçtin. Bu bir. Beyler futbol dersi veriyorum bak. Bak iyi izleyin kimi. Bak bak. Geçemedim ya. Andy de orada ayağını çok uzattı. O kadar uzun olduğunu düşünmemiştim. Araya kaçanı tutuyorum. Ben bile defans yapıyorum. Hocam defans yapıyorum diye bana kızıyor musun? Şayze sana ya. Şayze sana, geçiyorum sol kanada, tamam. Burada duracağım. Al. Defans da yapmıyorum. Pozisyonuna dön diye bir de kenardan avazı çıktığınca bağırıyor ya. Ulan sakin ya. Çok iyi pas verdim. Haydi beyler. Haydi kaçıyorum. Kaybetmeyin topu Ahmet, yürü. Yürü Ahmet. Aradan kaçıyorum bak. Offside'da da değilim. Şeyde de değilim. Çok güzel yerdeyim. Şöyle verdim pasımı hemen. Paketa. Ulan Paketa ya. Koşmadı salak ya. Salak koşmadı gerçekten. Ben anlamıyorum ya. Beyler, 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 beyler. Golü yemeyelim salak gibi. Beyler, beyler. Aaaa, de la matre puta sana matre. Salakatte. Bu ne abi ya? Neredesiniz? Defans nerede? Ulan bek nereye gidiyorsun? Gerizekalı. Sağ bek, sol bek gerizekalı. Çıldırtıyor bu takım beni. Yediğimiz gole bak ya. Ya de la matre misiniz? Gerçekten sizin matrenizi alayım köşeye koyayım puta yapayım ya. Sinir bozucu ya. Gerçekten sinir bozucu abi. Beyler, beyler haydi aman yemeyelim. Aman lan gerizekalılar. Hayır. Hayır. Nefret ediyorum bu takımdan. Nefret ediyorum bu takımdan. Takımdan nefret ediyorum. Olacak iş değil ya. Ya şu yediğimiz gole bak ya. Ben daha ne yapayım ya? Topu alıp atsanız kontrataktan gol atacağız. Ben daha ne yapayım ya? Lanet olsun Bayern'le. Gerçekten çok sinirlendirdiniz beni ya. Takımın bir suçu yok. İçindeki oyuncuların suçu var. Aha tek başıma gidiyorum. Beyler yardıma gelsenize. Beyler neredesiniz? Beyler aa! Düzgün bir yere kaçsanız oğlum. Ne güzel gelmiştim orada, bas. Allah kahretmesin. Şu konsantrasyonumu bitirdiniz. Her şeyimi bitirdiniz benim be. Hoffenheim'a kupa verdik ya. Ya of ya.
<laughs> Ben Ardeninho de la Turco de la Brasil'im. De la Turco de la Brasil. Ben bunları hak etmiyorum ya. Yeter artık, bu takım ne ya bu kadar. Her şeyi ben yapıyorum ya. Kimse bana yardımcı olmuyor ya. Nasıl rol yaptım, ağlama rolü? Teşekkürler, iyi günler. Ama gerçekten sinirlendim. Bu Bayern'le sövmek istiyorum, sövmüyorum. Şu an kendimi tutuyorum. Çünkü Bayern Münihliler de olabilir. Bizi Almanya'dan izleyenler belki Bayern Münih'i tutuyordur. Mesela Onur abi gibi. Ama yani bu oyundaki Bayern, hani kan benim damar benim diye bir video vardı ya. Orada çocuk şey diyordu. Bu hastaneyi diyordu bilmem ne yapacağım diyordu. Ben de Bayern'le onu yapmak istiyorum. Abi Şampiyonlar Ligi finalinde patlamayalım ya. Harbiden patlamayalım ya. İstemiyorum böyle şeyler. Kötü şeyler yaşanmasını istemiyorum. Transferimizi bile etkiler bu. Harbiden etkiler. Gol krallığı durumları nasıl? Tamam, gol kralı olduğumuz kesin de patlamayalım abi işte. Bu arada şu uzun kolluyu da artık bir çıkaralım. Mevsim değişti abi. Dur. Kısa kolluyla oynayalım finali. Hah, şöyle bir açılsın yüzümüz, şeyimiz açılsın ya. Ha, tak şöyle bir bileklik. Sağ bileğine gerçekten bileklik tak. Ter bandı değil. Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum. Tottenham'a karşı oynayacağız. Kendimize güveniyoruz. Kırmızı formayla sahaya çıkalım. Siyah forma ne alaka abi kırmızı varken. Onlar da normal formalarıyla çıksınlar. Ulan Ardeninho hadi be. Hadi be oğlum. Wembley'deyiz abi, İngiltere'deyiz ama. Tamam, İngiltere'yi seviyorum da. Tottenham'a iç saha gibi abi, bu böyle bir şey olmaz ki. Allah Allah. İşte 3 sezon üst üste bunu istiyorum. Bu müziği duyunca çok fena oluyorum. 3 sezon üst üste kupayı kazanmış olmak istiyorum. Beyler bakın benim şeyimi bozmayın ha. 3 kere üst üste almak istiyorum bu kupayı ve buna gerizekalılıklarınız engel olamayacak. Tamam mı? DFB Pokal maçında yaptıklarınızı unutmadım. Çok fazla ses etmedim çünkü bu maçı almamız lazım. Bunu alalım. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Seneye sizin karşınızda olup sizi mahvedeceğim. Seneye Bayern'i mahvedeceğim. Yalnız ne biçim gidiyorum. Beyler kaçın. Beyler al bakayım şu lan, istediğim yere atamadım. At sen çok iyi. Hadi beyler. Hadi beyler, verdim pası. Neredesiniz? Nerede kaç? Ah, verdim pası, çok iyi hocam, offside yok. Yürü. Yürü. Vur oğlum. Vur. Oy! Tillman. Tillman ne yaptın lan manyak? Ne yaptın sen? Ne yapıyorsun oğlum? Seyircilerin arasına karıştık. Oğlum, beyler. Allah'ım ya Rabbim, adama da sarılıyoruz ya. Adam da hiç tepki vermiyor. Ya Tillman sen ne biçim vurdun oğlum? Atağı ben başlatmıştım bu arada tabii ki. Tillman kaç hızla vurmuş ona. Üf. Mahvetmiş kaleci ya. Tottenham ne oldu lan? Tamam kötüyüz de o kadar da değil yani. Rodrigo gerçekten çok isterim. Aha, Rodrigo saçmaladı. Yürü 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 yürü. Yürü şöyle bir dönerim. Baktı arkadaşlarım, harikayız. Şimdi verdim pasımı. Hiçbir şey yok hocam. Devam beyler. Beyler yapmayın ya. Gir araya, gir gir gir. Bırakma, sol taraf boş. Bak adamlar geliyor, yapma. DFB Pokal'ı unutmayın beyler. 1-0 öndeydik, yenildik, hadi yapmayın.
Çok iyi. Çok iyi savun. Aa hocam. Kırmızı kart ya bu. Sarı verdi. Neyse o da olur. O da olur. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Topu çizgide tuttum. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Bomboş. Bomboş tutamıyorlar. Tutamıyorlar. Geldim. Şimdi geldim. Şimdi çektim. Baktım kaleye. Vurdum. Aa! Allah kahretmesin. De la Matre. Kutaya. Abi çok kötü kaçtı ya. 2 yapacaktık. 2. Hadi beyler hocam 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 bitirme hocam, geliyorum. Hocam gidiyorum hocam. Hocam gidiyorum, baktım kaleye hocam. Hocam çektim topu hocam, baktım kaleye. Hocam vuracağım, vurdum. Gol! Ne oldu lan, Tottenham savunmasının içinden geçtim. Hadi bakayım, madara ettim sizi Tottenham. İşte bu, itme lan arkadan. Sustu Tottenham taraftarı. Adamı böyle sustururlar. Oh be. Ulan var ya, hakem bitirecek sandım, bir yandan tabelaya bakıyorum yukarıda. Kimse topu alamadı, formamdan falan çektiler. Golümü attım kardeşim. Akıllı olun. De la Turco de la Brasil burada. Çok iyiydik beyler. İyiydik iyiydik. Boş ver. Gerçi de sana çok kızıyorum ama kızılacak adamsın. Neyse bugün iyi oyna da başka bir şey istemiyorum. Hadi beyler şimdi bak rakip karşımda, bak dalga mı geçiyorum acaba? Acaba dalga mı geçiyorum? Şu nasıl? Ah be, Rodrigo, o da Brezilya olduğu için anladı. Rodrigo şunu anlar mısın? Şunu anlayamıyorsun. Kaçıyorsun. Bak bak nasıl kaçıyor benden. Beyler neredesiniz ya? Cık, Rodrigo'ya kaptırdım abi. Oha! Lan oğlum. Dur yine fazla şımardık dur. Dur fazla şımardık yine beyler. Tamam aldık topu, güzel. Güzel kimi? Verdim pasımı, harikayız. Harikayız. Tilman akıyorum soldan. Soldan akıyorum. Şimdi iyi izleyin beni. Şimdi iyi izleyin. Bakın şöyle bir. Bakın şöyle bir. Geçtim rakibimi. Ceza alanı içi. Açtım ortayı. Vur oğlum. Oha hocam. Buradan penaltı çıkabilir hocam. Bakmıyorsun bunlara. Eğdiniz büktünüz orada bizim santrforu. Adamımızı orada büktünüz ya. Üstüne çıktınız adamın. Aldın şunu, çok iyi. Verdim pası. Vur ola direkt. Aa, ulan var ya, değsen goldü he. Değsen goldü. Hadi beyler kaçın aradan, hadi neredesiniz? Verdim şöyle pası. Yürü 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 yürü, harikasın. Oynadın bana, çok iyi. Çektim topu, baktım arkadaşlarıma, döndüm etrafımda, aman. Beyler benden top mu alacaksınız? Ne yapıyorsunuz ya? Ben Ardeninho'yum, bunu bilmiyor musunuz? Uzaklardan. Aaaa! Kaleci mal. Ne oldu lan? Aaaa! Oh. Ardeninho'yum ben. Nereden vurdum lan? Oğlum Tottenham kalecisi de çok mal ha. Önde yakalandı. Oradan öyle bir şut beklemiyor muydun lan? Vay be. Kimse beklemiyordu bu şutu.
Üf, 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 üf. İşte bu. Mahvettim Tottenham'ı. Haydi beyler. Beyler hat-trick yapar mıyım ya? Aha pası gördüm. İstediğim gibi gitmedi. Dönen top. Ah, kafaya çıktım. Lan rakibe gitti top. Beyler basın orada. Bas beyler, bas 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 bas. Bas, bırakma, formasını çekerim. Bırakmayın aynen. Aynen 3-0 olması bir şey ifade etmez. Yalnız var ya. Birkaç dakika sonra 3 kez üst üste Şampiyonlar Ligi kazanmış insan olacağım. Yürü, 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 yürü. Şuraya oyna, şuraya oyna. Verdim pası. Harika. Vurdum, hat-trick yapıyordum, olmadı. Aa, neyse güzel. Şampiyonlar Ligi bizim. Kupa bizim. İşte bu. Oh be, bu sezon onca üzüntüye, onca kötü şeye rağmen Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Tabii ki benim sayemde, benim takımın bir şeyi yok yani. İşte bu kimi? Beyler adamsınız yine de, hadi yalandan sevineyim siz de, adamsınız. Hadi kupa seremonisi, ben önde olacağım ha, beni sinirlendirmeyin. Önlerde olacağım ben, bu kupayı ben kazandırdım. Kaç gol attım? 16 gol attım bu sezon. Şampiyonlar Ligi'nde 16 golüm var. Kaldır bakalım kimi? Ve şampiyon! İşte bu. Oh be. Çok iyi oldu benim için. 3 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi. İşte bu beyler, kutlama zamanı bugün. Malsınız falan ama kutlayın. Salaksınız ama kutlayın beyler. Takım fotoğrafı falan istemiyorum ya. Hadi geçin. Hadi lan. 3 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi kazanma işini yapan bir de Ronaldo vardı değil mi? Tabii o gerçek hayatta. Ama Ardeninho da yapmış oldu. 3 sezon üst üste abi. Bunu da herkes yapamaz. Ligde 25 golle gol kralı. Asist krallığında yokuz. Olabilir. 6 asistle 11. olmuşuz. Gol yenmeyen maçta kalecimiz 1. Kaleci de kötüydü ya. Yine de oynamış ha. Görüyorsun. Şampiyonlar Ligi'ni şöyle göstermiş olalım. Asist krallığını bir asistle kaçırmışız lan. Gol krallığında da 16 golle birinciyiz. 16 gol. Şu DFB Pokal'da ne yapmışız? Onu da merak ettim. Burada yokuz gol krallığında. Bir gol atsaymışız giriyormuşuz. Şöyle kadro merkezi diyelim. Bu sezon kaç gol attık? Geçen sezon rekor kırmıştık. Biliyorsunuz geçen sezon rekor kırmıştık. Bu sezon öyle olacağını düşünmüyorum. Takım kötüydü abi ya. Gerçekten kötü bir takımımız var. Ben bu takımda olmayı, hani bu kadar kötü olmasını takımımın hak etmiyorum bence. Bence Ardeninho takımının bu kadar kötü olmasını hak etmiyor abi. Artık 27 yaşına geldi bu adam. Daha iyi bir takıma gitmemiz lazım. İşte tam olarak da bu yüzden şuradan transferini iste diyeceğiz. Bu videoda hep beraber teklifleri değerlendirmek istiyoruz. Umarım birkaç tane teklif gelir. Bu arada haberlerde şey var mı? Ardeninho falan filan Inter Milan'a. Tabii ki altın ayakkabıyı aldık. Şampiyonlar Ligi'nin en iyi oyuncusu biziz. Transfer olmak istiyorum, kabul etmiyorlar bu arada. Öyle bir durum var.
Kabul etsenize ya. Transfer söylentileri diyor. Hemen hemen hemen. Transfere açığım kardeşim. Keşke mesela biz böyle deyince teknik direktörle ilişkimiz kötüleşse abi. Hani gerçek hayatta olabileceği gibi. Hani ben transfer olmak isterim dediğim zaman kulüple aram daha kötü olsa, öyle bir şeyler yaşansa falan filan ama herhalde önümüzdeki yılki oyunda eklerler bunları diye düşünüyorum. Yeni sezona geçiyoruz. Hemen transfer olmak isteyeceğiz arkadaşlar. Çünkü artık sizin de Bayern'den bıktığınızı görüyorum ve ben de kendim yani nefret ettim Bayern'den. Zaten sevmezdim. Bayern Münih yüzünden Ardeninho çekesim gelmiyor abi. Hani böyle şey oluyorum. Mesela çekmem gerekiyor ya, işte birazdan çekerim bilmem ne falan demeye başlarken buldum kendimi. Hemen haberler çıktı. Ardeninho Bayern Münih'ten ayrılıyor mu? Ayrılacak. Oha, Dortmund'dan adam almış lan Bayern. Hadi abi geçin bu işleri ya. Wolves. Abi şaka mısınız ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Teklifi reddet. Abi bir de Roma'dan teklif var. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Gerçekten dalga geçiyorlar galiba. Roma ne abi? PSG. Ne diyorsunuz? PSG. Mbappe'nin yanı. Aha telefon çalıyor. Efendim?
Arden merhaba. Biliyorum aramızda hep kötü şeyler oldu ama gel bize katıl, herkesin içinden geçelim.
Oğlum bir dur ya. Bir dur ya. Aklımı çelmeye çalışma. Kapat şunu, sinirlendim. Mbappe'yi sevmiyorum. Belki onun takım içinde ayağını falan kaydırırım ha. Başka teklifler ne gelecek acaba ya? Onlara da bakmak istiyorum. Bir de Paris acaba kaç milyon euro teklif verdi? Bunlar da önemli. Bak bizim Roma'nın teklifini reddettiğimiz de basına yansımış. Ya Bayern'de kalmak istemiyorum ki, yazıya bak, Bayern'de kalmak istiyor diye şey yapmışlar. Hayır öyle değil. Paris Saint-Germain 239 milyon euro öneriyor. Yuh. Bizim önceki transferimiz kaç milyondu ya? Bayern bizi 300 milyona almış abi. 300 milyona almışlar bizi. Neyse şöyle geçelim, bir hazırlık maçını falan simüle ettik. Beyler bu seri bugünden sonra çok daha güzel olacak. Emin olun Bayern'de yaşadığımız o aptallıkların hepsinin telafisini yapacağız. Ama işte hangi takıma gidelim abi? Paris'e mi gidelim? Ne yapalım? Bugün transferin son gününe doğru bence yol alalım arkadaşlar. Hani şey olsun, bütün teklifler bir önümüzde olsun. Siz de ona göre yorum yazarsınız. Newcastle United. Olmaz sanki ya. Liverpool. Oo, ama Chelsea'de efsaneydik. Şu ana kadar Paris Saint-Germain, Liverpool ve Newcastle United'ın teklifleri var. Bu arada Bayern Münih var ya, küme düşecek ha. Bu sezon küme düşecekler. Tekrar söylüyorum, Paris Saint-Germain, Liverpool ve Newcastle United'ın bizim için teklifi var. Real Madrid de katıldı tekliflere. Real Madrid'e. Vay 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 vay. Chelsea'den bir önceki takımımız Barcelona'ydı arkadaşlar. Ya burada bakalım Real Madrid'e gidersek neler olacak? Bu arada 625 maaş teklif ediyorlar. Bizim şu andaki maaşımız ne acaba? Şu ankinden fazladır ya. Real Madrid verir. Başka kimlerden teklifler gelecek? Hadi. Bak ya Real Madrid'e gideceğiz, ya Paris'e gideceğiz, ya Newcastle'a gideceğiz ya da Liverpool'a gideceğiz. Çok zor var ya, karar vermesi çok zor. Tabii ki karar sizin arkadaşlar. Gerçi daha önce Bayern Münih'i de siz seçmiştiniz. Ondan sonra sıkıcı olmuştu. Hani böyle bir hepimiz birden sıkılmıştık.
Bu yüzden dostlar iyi düşünün. Herkes iyi düşünsün. Ona göre yorumunuzu yazın. Yorumları didik didik inceleyeceğim. Ve hangi takıma daha çok gitmemiz isteniyorsa o takıma gideceğim. Kendi yorumumu da katıp. Şu anda ben kendi fikrimi tam söylemek istemiyorum. Çünkü sizi etkilemek istemiyorum arkadaşlar. Ve burada artık transferin son saati. Başka teklif var mı bizim için? Başka teklif yok herhalde. Hala Real Madrid'in teklifi var. Teklifleri görüntüle dediğimiz zaman evet, Real Madrid'in teklifi. Bayern'deki son bölümdü bu. Umarım eğlenmişsinizdir. Önümüzdeki bölüm inanılmaz şeyler yaşanacak. Önümüzdeki bölümü öyle hemen yayınlamayacağız. Bir sezon finali gibi ufak bir ara vereceğiz. Çünkü planladığım bazı videolar da var yeni bölüme kadar. Halı saha videosu olsun, takipçimle bir gün videosu olsun, hepsi yayınlanacak. Bu yüzden yeni bölümü önümüzdeki hafta içi yayınlarız diye düşünüyorum. Böyle çarşamba, perşembe gibi yayınlarız. Haberiniz olsun. Yeni bölüme kadar dediğim gibi like'larınızı atın, yorumlarınızı yazın. Ardeninho hangi takıma gitsin kardeşim? Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.